Gaziantep'te kadın kooperatifi tarafından üretilen ve ana vatanı Hindistan olan moringa bitkisinin üretimi bin bir özenle gerçekleşiyor. Hasattan pazara kadar özenle üretilen moringa ürünleri Türkiye'nin her tarafına gönderiliyor. Moringa Proje Koordinatörü Aysel Eskici, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın moringa ile ilgilenmesinin kendilerini gururlandırdığını ifade ederek Cumhurbaşkanı'na hediye edilmek için hazırlanan moringa ürünleri hakkında bilgiler paylaştı.
Moringa hasadı gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin ilk üretim sahası Moringa oleifera noktasında Gaziantep Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüz öncülüğünde yürütmüş olduğumuz bir projeyle Tarım Bakanlığı tarafından desteklenen projemizle şu anda Türkiye'nin moringalarını hasat ediyoruz. Dolayısıyla aslında bizim ülkemiz gerçekten tarım anlamında, diğer anlamlarda da keza aynı şekilde muazzam bir coğrafyaya sahip. Sayın Cumhurbaşkanımızın karşısında bir devlet memuru olarak bu projenin bu noktaya gelmesinden son derece onur ve gurur duydum. Onu özellikle belirtmem gerekiyor. Çünkü bir devlet liderinin eşi daha önce destek vermişti ve fark etmişti moringayı. Şimdi de Cumhurbaşkanımızın fark ederek aslında orada bir konuşma şansımızın olmuş olması devlet kaynaklarının gerçekten emin elde olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Moringa içerikli zeytinyağlı sabun, moringa içerikli. Moringa içerikli ve %100 bitkisel antibakteriyel şampuan. %100 moringa yaprağı organik tarım sertifikalı. Hoş ola makarna, ülkemize hoş ola, soframıza hoş ola, Cumhurbaşkanımıza hoş ola. Moringa yaprağı tozu, Cumhurbaşkanımıza şifa ola. Moringayı kullanarak ben boyun fıtığımı ve bel fıtığımı yendim. Cumhurbaşkanımızın yorgunluğuna da biz kıyamıyoruz. Umarım biz de destek oluruz.
Gaziantep Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün ana vatanı Hindistan olan ve faydası saymakla bitmeyen moringa bitkisini Türkiye'ye kazandırmak için başlattığı proje çerçevesinde güçlerini birleştiren kadınlar, Nurdağı ilçesinde kurdukları Moringa Antep Girişimci Kadınlar Üretim ve Kalkınma Kooperatifi'nde müthiş bir girişimcilik hikayesine imza atıyor. Moringa'nın ana vatanı Hindistan'dan getirdikleri fideleri 25 dekarlık arazisi üzerinde yetiştiren kadınlar, hasat ettikleri moringa yapraklarını moringa evinde işleyerek hiçbir katkı maddesi kullanmadan çay, şampuan, pişik kremi, el dezenfektanı, sabun üretiyor. Ürettikleri ürünleri Moringantep markasıyla internet siteleri üzerinden pazarlayan kadınlar, ürünleri kargo yoluyla Türkiye'nin dört bir tarafına gönderiyor. Topraktan pazara sistemi uyguladıklarını belirten Moringa Proje Koordinatörü Aysel Eskici şu şekilde konuştu.
İstihdamı 6 tane kayıtlı Kadınımız şu anda yılın 12 ayı çalışıyor. Onun yanında 20 kadın da arazide normal tarım işi olduğu zaman sürekli arazi işiyle de onlar uğraşıyor. Aynı zamanda sosyal medyayı falan yöneten, kargoyu yöneten bir genç kızımız da var. Şu anda baktığınızda aşağı yukarı bir 30-40 kadınlık istihdam var. Yetiştirdiğimiz, kuruttuğumuz moringalarımızı.